Size bir şey diyeyim mi? Bak şifanın doktordan, ilaçtan değil Allah'tan geldiğini ne zaman anladım biliyor musun? Doktor bacakla ilgili işini yaptıktan sonra bir buçuk ay boyunca şifayı ben de bekliyorum, doktor da bekliyor. Dedim ki doktordan olsa, ilaçtan olsa niye beklesin ya? Bak bak tek sebep yeterli olsa doktorun eli değdiği anda çözülür. Şu cümleyi söyleyeyim, yanlış anlaşılmasın. Allah sebeplere ehemmiyet verir, tesir vermez. Bu yüzden biz sebepleri kaliteli halde sunmak Allah'a karşı saygının ifadesidir. Sebeplerin ehemmiyeti var mıdır? Tesiri var mıdır? Sıfır. Asla. Ben ana konuma tekrar döneyim. Nerede acizliğimi ve kainatın bir şeyin varlığı için aciz kaldığını anladım biliyor musun? Şu ameliyatı oldum. Ondan sonra burada ödem oldu yani. Bacak üç katına çıktı. O ödem ne? İnşaat sahası. Şantiye. Vücudun tamamı oraya yardım etmek için çalışma yapıyor. Hepimizin sebepler planında işi bittikten sonra, ben ameliyatı olduktan sonra, doktor ameliyatı ettikten sonra, hemşire ilacı verdikten sonra, sargıcı sardıktan sonra, röntgenci M R'ı çektikten sonra hepimiz oturup böyle bekliyoruz ya. Vallahi şifa hiçbirimizden değil. İnsan anlıyor ki madem umum bekliyorsa şifa başka bir yerden. Kesinlikle başka bir yerden. Ve kesinlikle aciziz. Çünkü şunun cevabı gelmek zorunda. Madem sizden değilse nereden? Şimdi ben içi dolu dolu Allah'tan diyorum. İnşallah dinleyen de içi dolu dolu bir şekilde evet bu da Allah'tandır diyebilir. Çok elzem yani. Onu hissetmedi mi? İçten gelme başka bir olay.